Merhaba, bir sabah eliniz kahve fincanına uzanırken parmaklarınız donarsa, konuşmaya çalıştığınızda sesiniz boğuk, kelimeleriniz karışık çıkarsa, bu beyninizin yardım çağrısıdır. Bugün size felç anında ilk üç dakikada yapabileceğiniz bir bilimsel hayat kurtarma tekniğini göstereceğim çünkü her kırk saniyede bir insan felç geçiriyor ve çoğu yardım gelmeden önce yapılabilecek en basit şeyi bilmiyor. Bölüm bir. Beyin alarm verdiğinde felç bir anda elektrik kesintisi gibi olur. Beyindeki damar tıkanır, oksijen akışı durur, sinir hücreleri ölür ama işin inanılmaz yanı şu: İlk birkaç dakika içinde beyniniz hala savaşır. O birkaç dakika kaderinizi belirler. Yürüyecek misiniz, konuşacak mısınız, yoksa hiçbirini yapamayacak mısınız? Bölüm iki. İlk uyarılar, vücudun sessiz çığlığı. Bu belirtilerden biri bile varsa asla beklemeyin. Yüzde ani kayma, düşme kolda veya bacakta, güçsüzlük, konuşma bozukluğu, kelimeleri karıştırma, görmede bulanıklık, denge kaybı veya şiddetli baş ağrısı. Eğer bu belirtiler bir dakika içinde gelip geçerse bu iyi haber değil. Bu, beyninizin size fısıldadığı son uyarıdır. Bir şey geliyor. Bölüm üç. Kan akışını kurtaran üç dakikalık kan dolaşım tekniği. Peki ne yapabilirsiniz? Felç başladığında beyninize giden kan azalmaya başlar. Ama vücudunuzun kendi ilk yardım sistemi vardır. İşte adı kan geri dönüş, Bloodshift manevrası. Bir hemen oturun veya uzanın. Düşme riskiniz varsa yere uzanın, iki bacaklarınızı yaklaşık otuz santimetre kadar yukarı kaldırın. Bu, bacaklarda biriken kanın göğse ve oradan beyne geri akmasını sağlar. üç nefesinizi kontrol edin, burnunuzdan dört saniye nefes alın, iki saniye tutun, altı saniyede yavaşça verin. Bu yavaş nefes hem kan basıncını dengeleyip oksijenlenmeyi artırır hem de panik tepkisini kapatır. Ki bu felç anında en önemli şeydir bu teknik, beyninize giden kan akışını yüzde otuza kadar artırabiliyor. iki bin yirmi dörtte Harvard Tıp Fakültesi ve Tokyo Üniversitesi'nden yapılan araştırmalar, bu basit duruş ve nefes kombinasyonunun felç anında beyin hücresi ölümünü yüzde kırk oranında azalttığını gösterdi. Yani sadece birkaç doğru hareketle felcin kalıcı etkilerini hafifletebilirsiniz. Bölüm dört. Hazırlık, beyin için yangın tatbikatı. Bu manevrayı bir kez öğrenip bırakmayın. Tıpkı yangın tatbikatı gibi arada bir uygulayın, oturun, nefes alın, bacaklarınızı kaldırın, yavaşlayın. Bu küçük alışkanlık beyninize tehlike anında sakin kal sinyali verir. Çünkü panik oksijeni çalar, sakinlik hayat kurtarır. Bölüm beş. Gerçek hikaye, Mehmet amcanın kurtuluşu.
yetmiş iki yaşındaki Mehmet amca kahvaltı masasında eli donduğunda eşine sadece bir kelime diyebildi, yardım. Ama o anda hatırladı, bacaklarını kaldırdı, yavaş nefes aldı. Ambulans geldiğinde konuşması yavaş yavaş geri dönmüştü. Doktorları dedi ki, bu basit refleks beyninin bir kısmını kurtardı. O günden beri Mehmet amca bu tekniği öğretiyor. Çünkü bilgi hayat kurtarır. Felçten korunmak sadece tıpla ilgili değildir. Bedeninizi tanımak, beyninizi eğitmek, nefesinizi yönetmek demektir. Unutmayın, kan durduğunda panik değil, nefes işe yarar. Videoyu beğenirseniz videonun daha fazla kişiye ulaşması için videoyu beğenmeyi ve videoyu sevdiğiniz yaşlı yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın. Her hafta yeni sağlık dolu ipuçları için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorumlara nereden katıldığınızı yazarsanız çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.